Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbena euzu bike min hemezati şeyatin ve euzu bike rabbi en yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci lemanın ikinci nüktesi. yirmi altıncı sözde sırrı kadere dair beyan edildiği gibi musibet ve hastalıklarda insanların şekvaya üç vecihle hakları yoktur. Evet, musibet ve hastalıklarda insanların şekvaya üç vecihle hakları yoktur. Birinci vecih, Cenab-ı Hak insana giydirdiği vücut libasını sanatına mazhar ediyor. İnsanı bir model yapmış, o vücut libasını o model üstünde keser, biçer, tebdil eder, tağyir eder, muhtelif esmasının cilvelerini gösterir. Evet, insanı bir model yapmış, o vücut libasını o model üstünde keser, biçer, tebdil eder, değiştirir, tağyir eder, başkalaştırır. Muhtelif esmasının cilvelerini gösterir. Şafi ismi hastalıkları istediği gibi Rezzak ismi de açlığı iktiza ediyor. Mesela insanın kesmek, biçmek, değil mi? Yani tebdil etmesi, tağyir etmesi, çocukluktaki vücudun farklı, gençlikteki farklı, ihtiyarlıktaki farklı. Bazen o vücut içerisinde bazı uzuvlar eksik olabiliyor. Bazılarında mesela işte diyelim ki hasar olabiliyor. Bazıları tam e, verimli çalışamayabiliyor. Engellilik durumu olabiliyor. Değil mi? Veya diyelim ki normalde e, Allah korusun bir işte diyelim ki bir kaza geçiyoruz, bir şey oluyorsunuz. Nasıl? Tagir edilebiliyor değil mi? Yani o mesela eski görüntüsünü insan kaybedebiliyor vesaire. Yani bu noktalara bakıldığı zaman insanı bir model olarak yapmış olması ve ona o vücut libasını giydirmesi söz konusu. Yani insan bu vücut değil yani. Bu vücut olmadığı için bu vücudu insana giydirmiş Cenab-ı Hak ve giydirdiği san, libasına üzerinde ne yapıyor? Sanatını icra ediyor tabiri caizse. Ne gibi? İşte muhtelif esmasının cilvelerini gösteriyor. Şafi ismi hastalığı istediği gibi Rezzak ismi de açlığı iktiza ediyor ve hakeza. Cenab-ı Hak Rezzak ismini gösterme noktasında neyi vermiş bu vücut için? Açlık vermiş. Aç olduğumuz zaman yiyebiliyoruz, içebiliyoruz ya. İşte bu yedirmeyi, içirmeyi yapan Cenab-ı Hak'tır yani. Bu sanatını ne yapıyor? Bizim üzerim, yani bu vücut üzerinde e, gösteriyor. Şafi ismi de hastalığı istediği gibi değil mi? Bakın Şafi ismi bizden hasta olmamız noktasında. Evet, hastalık oluyor. Sonrasında ne var? İyileşiyorsun. Ya niye beni hasta ediyor? Niye beni aç bırakıyor yani şey yapacağım diye diyen kişi ben dediği şeyi sorgulamalı. Çünkü Cenab-ı Hak malikül mülktür yani. E, mülk onun, vücut onun, beden her şey, verdiği her şey kendisine ait. İstediği gibi tasarruf etme hakkı var. İnsanın yaptığı haksız şekva nereye gider? O haksız şekva kendini mülk sahibi zannetmekten ileri gelir.
Malikül mülkü yetasarrafu fi mülkihi keyfe yeşâ. Mülkün sahibi mülkünde nasıl dilerse öyle tasarruf eder. İkinci vecih, hayat musibetlerle, hastalıklarla tasaffi eder. Kemal bulur, kuvvet bulur, terakki eder, netice verir, tekemmül eder. Vazifeyi hayatiyeyi yapar. Evet, hayat nelerle? Musibetlerle ve hastalıklarla. Bakın musibetlerle ve hastalıklarla ne yapıyormuş? Tasaffi eder. Evet, şöyle alalım. Tasaffi eder. Kemal bulur, kuvvet bulur, terakki eder, netice verir, tekemmül eder, vazife-i hayatiyeyi yapar. Demek ki bakın vazife hayatiyenin yapılması bunlara bağlı. Yeknesak istirahat döşeğinde hayat, hayrı mahz olan vücuttan ziyade şerri mahz olan ademe yakındır ve ona gider. Sürekli yeknesak hep aynı, hani monoton deniyor ya. Hep monoton, aynı türde, aynı şekilde, aynı şeyleri yaparak, aynı şeyleri yiyerek, aynı şeyleri içerek, aynı yerde oturarak, hep böyle sürekli aynı geçtiği zaman ne oluyor demek ki? Bir hayat ne yapamıyor? Vazife hayatiye noktasında e, o hastalık ve musibetler ona yardımcı oluyor. Bunlar olmasa ne olur? Hayat demek ki bakın manayı muhalifiyle tasaffi edemez. O hayat safileşemez. Hayat kemalini bulamaz. Hayat kuvvet bulamaz. Hayat terakki edemez. Hayat netice verir diyor bakın. Neyi netice verecek ki? Hep aynı şey aynı şey. Neyi netice vermez ki? Tekemmül eder. Manayı muhalifiyle tekemmül edemez. Musibet ve hastalık olmazsa. E peki her türlü bunlar olmasa vazife hayatiyi yapamaz insan. O yüzden musibet ve hastalık bunlara lazım. Mesela hayatın terakki etmesi. Değil mi? Mertebe hayatlar var birinci mektupta. Beş tane mertebe hayat var mesela. Oraya bakılabilir. İkinci mertebe, ikinci derece hayat var. İşte beşinci, üçüncü mertebe hayat var. Dördüncü var. Beşinci var. Bunlar neymiş mesela? Hayatın e, terakki etmesi ne demekmiş mesela? Tekemmül etmek, kemaline ulaşmak ne demekmiş? Mesela hayat, insan hayat tabakasından çıktığın zaman işler bambaşka oluyor. Hayat maddiyeden çıkıp kalbin de, de, daire hayatına geçmek, ruhun daire hayatına geçmek. O zaman bambaşka alemler açılıyor insana. Şimdi bak neyle oldu bu işler? Musibet ve hastalıklarla. Peygamberlerin aleyhisselam bu kadar hayatları içerisindeki o musibet ve sıkıntılar, kiminde hastalıklar, kiminde o şiddetli imtihanlar neye vesile? Bakın onun hayatının mukaddimesi bir şekilde neye vesile oluyor? Onun peygamberlik noktasındaki o vaziyetine onun uygun hale gelmesine ve dahi peygamberlik içerisinde yaşadığı musibet ve hastalık ve zahir sıkıntılar da onun hayatının azami düzeyde kemal ermesi noktasında ne yapıyor?
Vazife görüyor yani. Bir insanın mücadele edecek hiçbir davası yoksa ve karşısında musibet gibi görünen şeyler kendisiyle mücadele ettikçe insanda bulunan o bil, bil kuvve olanlar, yani bil kuvve olan, ne demek? Potansiyel olarak bende var olan, istidadında var olan o özelliklerin kabiliyete dönmesi söz konusu oluyor. Bir şeyle mücadele eden, bir şeyle uğraşan insan ne yapıyor? Mücadele ettiği şeyler zemininde o noktada bir terakki ediyor. O noktada bir tasaffiye ediyor. O noktada bir tekemmüle uğruyor değil mi? Evet, ikinci vecih bu. <clears throat> Üçüncü vecih. Şu dar dünya meydanı imtihandır ve dar hizmettir. Lezzet ve ücret ve mükafat yeri değildir. Madem dar hizmettir ve mahalli ubudiyettir, hastalıklar ve musibetler dini olmamak ve sabretmek şartıyla. Evet, dini olmamak ve sabretmek şartıyla ne diyor? O, şuradan özür dilerim. Evet, dini olmamak ve sabretmek şartıyla o hizmete ve o ubudiyete çok muvafık oluyor ve kuvvet veriyor. Evet, ne yapıyormuş? Meydan imtihan olduğu vecihle, dar hizmet olduğu cihetle, lezzet, ücret ve mükafat yeri olmadığı şekilde bu dar dünya ne yapmıyormuş demek ki? Hastalıklar ve musibetler olduğu takdirde ancak dini olmamak ve sabretmek şartıyla o hizmete ve ubudiyete çok muvafık oluyor ve kuvvet veriyor. Ve her bir saati bir gün ibadet hükmüne getirdiğinden şekva değil şükretmek gerektir. Evet, ibadet iki kısımdır. Bir kısmı müsbet, bir diğeri menfi. Müsbet kısmı malumdur. Menfi kısım ise hastalıklar ve musibetlerle musibetzede zaafını ve aczini hissedip Rabbi Rahim'ine ilticakârane teveccüh edip onu düşünüp ona yalvarıp halis bir ubudiyet yapar. Evet, ibadetin bir kısmı müsbet, o namaz gibi, niyaz gibi müsbet kısımlarını biz biliyoruz. Peki menfi olan kısım nedir? Burada menfaatli olan taraflarından ve hususi olan ibadetler açısından bakıldığında menfi kısım nedir? Hastalık ve musibetlerle musibetzede zaafını ve aczini hissedip Rabbi Rahim'ine ilticakârane teveccüh edip onu düşünüp ona yalvarıp halis bir ubudiyet yapar. Değil mi? Aciz, fakr, noksan ve kusurunu deruhte noktasında insan ne yapıyor? Cenab-ı Hakk'a bu şekilde yönleniyor yani. Evet. Bu ubudiyete riya giremez, halistir. Eğer sabretse, musibetin mükafatını düşünse, şükretse o vakit her bir saati bir gün ibadet hükmüne geçer. Kısacık ömrü uzun bir ömür olur. Hatta bir kısmı var ki bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçer. Hatta bir ahiret kardeşim Muhacir Hafız Ahmet isminde bir zatın müthiş bir hastalığına ziyade merak ettim. Kalbime ihtar edildi. Onu tebrik et. Her bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçiyor.
Zaten o zat sabır içinde şükrediyordu. Peki sabırla ilgili ne yapabiliriz diye soracak olursak sabır kuvveti diye ders var. Oraya müracaat edilebilir. Cenab-ı Hak üzerimizdeki o vücudu temellük etmemeyi bize nasip etsin. Niye? Çünkü şurada insana giydirdiği vücut diye söyledi ya en başta. Bunu anlayabilirsek eğer bu vücudun benim olmadığını, Cenab-ı Hakk'ın bir sanatı olduğunu ve bana giydirdiğini, bununla beraber üzerimde o vücuda ait olan, daha doğrusu o vücut zemininde kendi sanatını icra ettiğini anlayabilirsek ve belli bir süre bu iş bir vazifedir, bir modellik vazifesi bir cihette verilmiş. En güzel bir şekilde ben o vazifemi yapayım ve seyredeyim. Kendime temlik etmeyeyim. O zaman ne olur? Bakın bir uzvu eksik olan bir insan, görmesi eksik olan bir insan yahut bazı noktalarda sıkıntısı olan insan ne diyecek? Diyecek ki bu mülk benim değil zaten. Kısa bir süre bende durduğuna göre, herkeste de bu aynı şey geçerli olduğuna göre demek ki birinin birinden üstünlüğünün olmadığını anlayıp birinden birine böyle hasetlik, gıptalık olmasına ihtiyaç olmadığını anlayıp bir şekilde ne yapar insan? O modellik vazifesini adam akıllı yapmaya çalışır ve aynedarlık noktasında Cenab-ı Hakk'ın o esmasına, e, sıfatlarına, işte cilve, cemal, sanat ve nakış noktasındaki o vaziyetlerine ne yapar? Tam güzel bir ayna olmaya, e, liyakat kesbetmeye e, insan gayret eder. Bu noktada da ne yapar? O hayat vazifesini yapmış olur. Vazifeyi hayatiyi bitirmiş olur. Hayatı tekemmül etmiş olur. Kemale ulaşmış olur. Ve ahiret hayatına inne dârel âhirete lehiyel hayvan diye o esas hayatlı olan ahiret hayatıdır. Niye? Taşları dahi, toprakları, taşları dahi canlıdır ahiretin. Bu noktada baktığımız zaman oraya liyakat kesbedebilme noktasında Cenab-ı Hak şuurumuzu arttırsın. En hayırlı olacak şekilde, en razı olacak şekilde bu modellik vazifesini yapmamızı bize lütfu ihsan eylesin. Kusurlarımızı affetsin, bizleri bağışlasın, sabır kuvvetimizi dağıtmaktan muhafaza buyursun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selamet.